Şu anda neredeyiz? Şu anda tekrardan Maraş'tayız. Aynı gün devam ediyor. Bakalım nasıl olacak. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Arazi gezmesine devam. Kamerayı döndürelim şimdi.
Kimmiş o? Ki?
Şöyle araziyi bir göstereyim arkadaşlar. Karşı taraf fakir bölgesi. Şöyle göstereyim de. Herkese merhaba arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle güzel bir şekilde size arazi gezmesi yapacağım. Tekrardan Kahramanmaraş'tayız. Şu anda Maraş bölgesinde gezinti yapıyoruz. Hep beraber şu araziyi tekrardan bir gezelim bakalım.
Şey olduk artık.
Bakın şu karşıdaki gördüğünüz şurası. Bu bölgenin fakir bölgesi. Onu söyleyebilirim. Poyraz merhabalar kardeşim. İnternette bir sıkıntı yok değil mi bu arada? Hem gezelim hem...
Buranın işareti ne diyeyim? Oğlum dedim her şeyi söyleyelim. Biz taşı pekini mi yiyeceğiz dedim. Ne zırt pırt sizi mi çağırıyoruz dedim.
<laughs>
Biz dedim taşı pekini mi yiyeceğiz? Çağıracaksın tabii dedim. Ben de diyorum ki ne kardeş olduk kardeş. <laughs> Beraber bulup bulup yiyecek diyor.
Aynen, sıkıntı yok. Şu an yok, rüzgar var demiş. Yok, rüzgar yok aslında burada Poyraz. Sadece internette bir sorun var galiba. Hışırtı mı oluyor? Onu bilemem. Poyraz'cığım para yetmiyor. Şey neydi onun adı? Dış sesi şey yapmayan, almayan kulaklığa param yetmiyor kardeşim. Ondandır o. <laughs> Bakalım şöyle. Yavaş yavaş gezmeye.
Bakın arkadaşlar, burası soyulmuş bir saklama para yeri. Görüyor musunuz? Kumbara şeklinde. Bak. Burası kumbara şeklinde soyulmuş. Bu soygunu da şuradan yapmışlar. Bakın. Bakın buradan yapmışlar. Gördünüz mü? Şuradan adam atıyor parayı. Buraya kadar geliyor. Burası kumbara şeklinde. Buradan malzeme alınmış.
Niye bizden habersiz almışlar hocam?
Vallahi bilmiyorum abi. <laughs> Ama almışlar.
Eski ya bu çok dönem şeyine geliyor hocam.
Evet. Bak kumbara şeklinde yapılmış. Buradan atıyorlar. Gördün mü?
Buradan çıkıyor.
Evet.
O zaman bırakın para yaptıysa bu çevrede iyi bir şey var.
Var var, yaşantı var zaten.
Şurada da var hocam. Yer. Aynı para girecek şekilde.
Tamam işte oraya aittir o ya. Ufak ufak kumbaralar yapmışlardır.
Yok hocam.
Yok mu? Devam edelim abi.
Yanlış Allah.
Ufak değil mi?
İşte paranın içine mi bakalım? İşarete mi bakalım, sanığın içine mi? Ben işareti nerede? Yanlış olmuyor ya.
Şuradan geçelim.
Neden bileyim orada?
Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Şeyi okuyamıyorum. Chat'i okuyamıyorum. Sadece araziyi gezdireyim size. İnternet çekiyor çekmiyor mu onu da bilmiyorum. Haberiniz olsun. Şöyle gezelim.
Bakıyorum şöyle de arazi. Gerçi şu aşağı tarafta bir tane yer yakaladık. Oda yakaladık da. Bu taraflar nasıl ona bakacağım. Şöyle es geçmeyelim hiçbir taşı. Bakalım. Yok. Burada fazlasıyla yılan var.
Hocam gördün mü?
He? Geçeceğim abi, şuradaki kayalığa bakacağım.
Çok fena. Neredeydi tabii?
Şöyle bakalım. Koyma taş. Hemen diyecekler ki aa bunun altında saklama para vardır. Tamam burası yer. Siz gelmeyin buraya. Ben buraya çıkıyorum. Aşağıdan gideceğiz.
O tarlaya götür. Bir şey yakalarsa. Görsün yeter. Ya gel gel bakın.
Burayı nasıl ölçeriz?
Geleyim hocam.
Gel gel. Hediyesi alınmış da. Bir deneyelim şuradan.
Hediyesini alan pezevenk onun mezarını da soymuştur hocam.
Şurayı ölçebilir misin bak? Şurayı. He? Tamam ölçersen tamam. Teşekkür ederim Serkan.
Oh.
Zamanlar olsun. Değirmende mi artık?
Hocam burası kaya mı zaten? Yani.
İşareti yok. Oradaki saklama para mı hediye mi ona bakacağım.
Şu yağmur yağsaydı şuralar bir daha sürerdi Akif ya. Sen zeytin epey bir zeytin dikmek lazım.
O yana da bir dik. Seninki de dik.
Sizin iki ölük zaten.
Yok ben sürdürdüm.
Hocanınkini niye sürmedi o?
Tamam.
Biz şimdi şuradan şöyle mi gideceğiz abi?
Ha, şuraya geçti. Şu kimin şey Bilal?
Yağmur.
Öbür tarafın bir şeyi. Hesabını. Tamam. Öbür tarafa geç.
Ya burada senin işaretin var mı burada?
Şurada işte aslan var.
Tamam oraya bakalım.
Tamam, oraya da bakacağız. Oradan aşağı iner.
Oraya bakalım.
Yanlaması gidelim, sonra geri döner yukarı çıkarız. Yani hesabınıza bakmayı istiyorsanız buradan direkt çıkarız.
Ya buna şuradan çıkak bakar.
Dönüşte bakar.
Gider geri aşağı inip niye yukarı çıkacaksın? Ha şuradaymış.
Yok, aşağı inip yukarı çıkmıyor. Yukarı çıkar sonra aşağı in.
He.
Daha mantıklı yani. Şurası bak. Şu iki kenardaki zeytinler var ya büyük.
Evet.
Onun ortasındaki bizim. Ben. Orası da ben.
Şurası.
Hı. Daha yeni yetişiyor benimkiler.
Buralarda var. Senin orada niye yok?
Zeytin mi?
Hayır ya. Malzeme.
Ha. <laughs>
Bizim orada da vardır ya kesinlikle vardır ya.
Vardır. Ama taş yok içinde.
O şura tepe şu tepe taşıdı ya. Onu biz temizlediler onu.
Şu dutlardan sonra bizimkiler iki başlıyor değil mi de?
Bu kanal kanal. Kanalın bir yüzü gerçi he doğru.
Şu şeyler yok mu dutlar?
He tamam tamam.
Bu tarafa doğru.
Şu zeytinlerin şeyinden var. Tutlarım oradan geliyor böyle.
Bura şeymiş, bunun yarısı bizim, yarısı da Budal Ahmetlerin işte bu çukur yeri.
Öbür taraf bizim.
Burada Haydarların bunların dedesi gelin.
Bunlar da akraba.
Evet.
Orada dedem gibi, dayım gibi.
Buralar komple akraba zaten ya.
Hı.
Akraba he. Bir şey çok olunca, miras çok olunca para kalmıyor ya.
Burada şey yok. Odaların işaretleri yok. Mezar odaların işaretleri yok.
Güzel mi oluyor, kötü mü oluyor?
İyi yani, saklama yapmışlar.
Oradaki mesela oradaki bilmesen bulamazsın oradakini.
Tabii.
Kim bilecek onu? Defineci de bulamaz onu. Hayatta bulamaz onu.
Şey mi? Daha deminki yakaladığımız yeri mi?
Aşağıda dayımın orada yakalamıştık ya.
He. Onu herkes bilmez ya. Mesela orada mezar oyması yoktu.
Ama kesmesi var.
İşte kesmesi var.
Onu bilecek işte.
Onu bilecek abi.
Almeda.
Adamlar ben hocayım diyor. İki oyma öğreniyor.
O yukarıya çıkar zaman geçiyor oğlum uçuyor.
Yoksa şey yapalım, devam edelim.
Boşluk yoksa yok.
Ben şu çantayı alayım aşağıya. Yanlışlıkla.
Varsa da burası doğru olacak.
Zor. Başlar kimse ki. Helal çeker. Kapı salısı kılacak yapıyor.
Birisi bize bağırıyor.
O davar çobanı.
Davar çobanım.
Hı.
Dayı vallahi sen çok rahatsın ha.
Davar çobanı ya.
<laughs>
Hocam bu konuda kimse kimseye şikayet etmez burada.
Bu bağırıyor ya bana.
Değil mi?
Evet.
Ya,
Ya sizin burada var ya, bak geçen geldim de aynısı oldu, şimdi de aynısı oluyor. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya geziyoruz ya. Bu tuhafıma gidiyor.
Ya sabah kendi de yapıyor çünkü. Arıyor tarıyor. Ben görünce kendim mi şikayet edeceğim?
ya burada aramayan yok abi. Aramayan yok ya.
Aynısı kendi.
Burada aramayan yok.
O yüzden hiç şeye gel.
Ama iyi, elimizi kolumuzu sallaya sallaya geziyoruz. Şimdi yukarı mı çıkacağız, aşağı mı ineceğiz?
Yukarı çıkar o ağaçlara bak.
Yukarı çıkak abi.
Ağaçlara bak.
Aşağıya.
Çıkalım abi hadi o zaman.
Oradan değil hocam.
Nereden?
Oradan gidersek de ağacın üstüne gidelim. Şuradan gidelim.
Hadi gidelim.
Kalk Ahmet'e.
Nerede ben onu?
Başkan yürü bakalım başkan.
O zaman şu aşağıdan gidelim.
Başkan sensin oğlum, ben ne arayayım?
Yok abi Akif ağa.
Organizatör.
<laughs>
Organizatör başkan.
Bilal zeytinlerin içinden mi gidecek?
Ben daha bir yerine bakmayın.
Ha yok.
İstersen senin yere bakak oradan aşağı inerik işte.
Abi iki emekli yapmayalım. Yani yukarı çıkalım, aşağı inelim, gidelim.
Benim yanına gelmeyek ya.
Ben şuradan gittim öyle buldum ya o yüzden.
Tamam gidelim.
Ha, sen gittiğin yerden gideceksin o zaman, tamam abi.
Sıkıntı yok Bilal. Tek lan davarcı olursa kim olursa olsun oğlum yürü ya. İlla birini öldüreceğiz lan abi.
Maraş arkadaşlar, burada Maraş'tayız şu anda. Bakın şu kayalar koyma. Görüyor musunuz? Koyma. Yani bir şey yapmak için, bir yer bulmak için illaki işarete gerek yok bak. İllaki işarete gerek yok, tamam. Şiveden bildim demiş. Ha, arkadaşlarım mı? Olabilir. Yani mezarın yerini bulabilmek için illaki şeye gerek yok arkadaşlar bizim için. İşarete gerek yok. Araziyi görsem yeterli. Hoppa.
Öylece sağlam kayaları görüyor musun?
Buraya baktım abi, devam. Daha demin bakmıştım ben buraya.
Şeyden çıkmış. Yani yarından çıkmış.
Aynen.
Şey vermiştin mi?
Değil abi mesela.
Yürü yürü. Evet evet bu olan.
Bak bunu görseler var ya.
Aa bak.
Adamlara yemin ederim şurada amma kazı yaptırırlar bak şurada. Görüyor musun abi şu oluğa bakarak.
Tam dibinde der mezar var.
Tabii suyun aktığı yer diyecekler ya. Ama bak şunu bilmiyorlar. Bak görüyor musun?
Esas şey orada.
Gördün mü yani doğal olarak nasıl şey olduğunu görüyorsun değil mi? Suyun akıntı yönü.
Evet. Zamanla aşınmış.
Bu oğlum bu. Ömer Hoca buralardan döküntü para çıkar mı?
Çıkar. Dedektörle gezerseniz vardır burada. Dedektörle geleceksen şu karşıyı gezeceksin abi.
Karşı?
Şu karşı. Oradan daha çok çıkar.
Dağın öte mi?
Dağın eteğiyle beraber. Yolun bu tarafı da aynı, üst tarafı da aynı. Oradan daha çok çıkar.
Güzel mi?
Küp kırıkları vardır ya. Yaşantı var çünkü.
Bura neyin hesabını değil mi?
Ya yok aşağıda yok tarafı.
Burası Sami'nin.
Aha. Lan ne sahibi?
Hocam bunlar buraya bilinçli yapmış.
Biliyorum biliyorum. Burası eski değil zaten.
Yani bana dedikleri burayı şuradan çıkıp bakabiliriz. Babası yaptı o adamın.
İstinat duvarı burası ya.
Hı hı.
Ya bunu kendileri yapıp da yani yer olarak bilinçli.
Ya sahipleniyorlar yani.
Ha, burayı bilinçli yapmışlar.
Ha, sahipleniyorlar.
Buradan güya çiftlik yapıcıydı. Tavuk tavuk kümesi gibi. Şu kayalara baksana hocam yapıyor.
Ha evet.
Ha, özellikle burayı seçti.
Adam.
Aynen. Demesine göre. Bilinçli bir şekilde burayı seçti.
Niye?
Ya işte şüphelenmiş. Ya da bir duyum almış neyse. Onun yanından farklı çok oluyor insanlar. Ya bu yüzeydeki malların hepsini onlar çıkardı zaten. Yani.
Ben bu Hatay'da yavrum 5 sene, 25 sene kaldım, bir tane pezevenk görmedim. Bu işle uğraşan.
Abi.
Ya da gözümüz mü yoktu o zaman bizim?
Abi gözün yoktu. O yüzden.
Parasını alınca bu işlere başladık.
<laughs> Yok estağfurullah abi. Niye parasız kalasın ya?
Ya o bulan adam hocam. Bunların hepsini bilinçli bir şekilde dedi. Yani deştim. Yerlere ağaç diktim dedi.
Ne?
Yani şuralara baksana.
Adamlar zeytin dikiyor işte, daha da ağlıyorlar.
Adam kazı yapmış.
Zeytin dikiyor.
Aynen çukuru da doldurmuş geri şey yapmamış.
Zeytin dikmiş.
Boş bırak.
Helal olsun.
Bilerek yap.
Sonuçta gelen birisi olsa ağaç dikiyor adam. <laughs>
Gayet de güzel.
Bayağı da eski yani, yaşlı bu ağaç.
Oh.
Alın bir tane şurayı. Bak bilinçli olarak.
Evet evet, bilinç.
Tam taşın gibi.
Bilinçli kazmış. Ama adam ağaç dikmiş.
Ha. Güzel de yapılı.
Tam mezarlık yer ya.
Ha işte.
Kotası da çok güzel mezar için.
Ama işaret yok işte. Sıkıntı burada. Dikine dikine yürüyoruz. Bakalım.
Yeter gari ben herhalde. Devletten aldığım
Yoruldum. Oh. Burası yordu ya. Niye böyle oldu?
Ha, niye yordun bizi?
Vallahi anlamadım.
Ben şimdi
Evet ya, dinlenelim biraz da.